Merhaba arkadaşlar, bugün nasıl akıcı animasyon yapılır bunu öğreteceğim. Çoğu kişi bunu istedi. Hazır bir video vardı. Bunun üzerinden göstereceğim. Bindirmeler. Önce izleyelim. İlk önce animasyon işaretlerini kaldıracağım. İlk önce animasyon işaretlerini koyacağız istediğimiz yere kadar. İlk olduğu yeri ve hareket edecek yeri belirleyin. Animasyonun baş tacı, şablonları. Normal şablonsuz böyle. Aşırı basit ve sıkıcı. Buradaki şablonlardan istediğinizi seçin. Animasyona renk ve hareketlilik katıyor. Bunu seçtim. Fark ettiyseniz daha hareketli bir animasyon oldu. Animasyonlar birleşik olmasın diye bölüyorum ve tekrardan yapıyorum. Tekrar animasyon nereye hareket edeceğini ayarlıyoruz. Şablon ekleyeceğiz yine. Böyle garip şeyler de var. Ve sonuç. Bu kadardı, hadi ben kaçar.